Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi, bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma kül muhak bağlamasıdır. Yani üzerindeki olumsuzlukların bağlanmasıdır. Hiçbir şekilde size farklı şekilde zarar vermemesi için yapılan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızdan hiç ayırmıyorsunuz. Üzerinizdeki olumsuzlukların kalkması için. Bir yıl sonra bu kağıdı toprağa gömebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.